Merhaba sevgili balık burçları ve yükselen balıklar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi dokuz Nisan beş Mayıs tarihleri arasındaki haftanın enerjilerini burcunuza özel okumaya, anlamaya çalışacağız sevgili balık ve yükselen balık. Evet. Çok şükür Merkür, Merkür ileri harekete geçti ve artık işlerimiz hızlanıyor. Ee, çok güzel bir haftaya giriyoruz. Evet, ooo. <laughs> Süper. Balıklar için e, güzel başlangıçlar, yeni yollar dedi. Başarı, maşallah. Bak alkışlar sana sevgili balık, görüyor musun alkışları? Ya. E, tıkanıklıklar artık bu neyse, e, devam edelim bakalım. Aa, seni aşağı çeken e, işle konusunda eğer hakkın yendi, takdir edilmediysen takdir edilecekmişsin. Özellikle çarşamba enerjilerinde böyle bir şey var. Sistem tarafından sen de e, destekleniyormuşsun sevgili balık. Ne diyebiliriz başka? Şuradan çekelim. Balık için başarı, yeni başlangıçlar, takdir edilmek, e, ara sıra düşebilirsin. E, yani e, korkularınla yüzleşebilirsin. Bununla alakalı sistem dedi ki hiç korkma, hiç müteessir olma sevgili balık dedi. Balık ve yükselen balıklar diyoruz. Korkularınla alakalı da e, evet. Senin özellikle kılıçlar böyle hızlı hareketi ve e, haberleşmeyi de anlatır sevgili balık. Hmm. Bak enerjiler çok mükemmel ama sen içinde korkularınla, kendinle kavga ediyorsun ve netleşmek istiyorsun. Bunu bir açalım biraz bayağı. Ee, neden böyle çıktı? Enerjiler çok güzel ama sen içsel aleminde, hatta şuradan çekelim. Sevgili balık, çok tatlışsın. Baksana takdir ediliyorsun. Neden korkularını ön plana geçirdin? Niye korkuyorsun ki? Bakalım neden korkuyorsun balık? Hmm, İçime döndüğümde dedin. Evet. Oldukça bu böyle konularda hayal kırıklıklarım var. O nedenle yine öyle olursa hayal kırıklığına uğrarsam diyormuşsun yani. Bu yüzden korkuyormuşsun. Merak etme, senin masum olduğunu sistem biliyor. Seni ödüllendirecek. Sevgili balık. Evet, şöyle devam edelim. Ha, katina çekelim. Katina çekmedik. Evet. Yani Şöyle düzelteyim de ters ters. Sevgili balıklar, bu hafta gerçekten önemli bir hafta. Senin için de önemli bir hafta. Çünkü e, pazar günü Hıdrellez var. Enerjiler şöyle e, gün gün anlatacağım şimdi de. Pazartesiye başarı, başarı enerjilerinin altında, kutlamaların enerjilerinin altında olduğun halde bir konuşamadım ben de. <laughs> İçindeki korkular seni böyle içe dönmeye, düşünmeye, bugüne kadar zaten ben e, böyle iyi hissettiğim zamanlar kötü sonu kötü sonu kötü olmuştu diye düşünebilir, kendini karamsarlığa itebilirsin fil kartıyla. Dedi ki Katina, yok öyle bir şey olmayacak bu kez. Tamam, e, niyet zamanında hayal kırıklığına uğramış olabilirsin. Korkularından cesaretsizlik yapmış olabilirsin. Basiretsiz kalmış olabilirsin ama artık böyle bir şey olmayacak dedi. Dedi ki yıldızlar kartı tam da istediğin gibi olacak ama birazcık zamanı var dedi. Neyse senin konun. Yeni bir yollara giriyorsun. Ee, burada kendinle kavganı bitirmelisin. Böyle çevrendeki kıskanç enerjilere karşı veya kavga ettiğin, küstüğün arkadaşlarına karşı dikkat et. Salı günü bakın çok gergin enerjiler var. Ee, burada yeni yola çıkacağın, yeni bir başlangıca başlay başlayacağın bir ilişki olabilir, iş olabilir. Uygun değilmiş senin için. Bak salı günü e, gerginliği anlatır. Kılıç şövalyesi genelde savaşı anlatır. Biraz gergin, sert enerjilerdir. Salı günü sert olacakmış senin için. Hayal kırıklığına uğrayabilirsin dedi. Kıskanç enerjiler de var. O nedenle salı günü çok da bir şey yapma sevgili balık dedi. Çarşamba günü mükemmel. Ee, alkışların toplandığı, göz önünde olduğun, işinin takdir edildiği bir yerde olacaksın. Netsin burada, işini çok iyi biliyorsun. Özellikle iş anlamında alkışlar sende. Yalnız e, bu alkışlar seni yanıltmasın. Her alkışlayan da senin dostun değil. Kıskançlık enerjileri de var çünkü burada bir mida var. Ee, kıskanılıyorsun. Yani çarşamba günü kıskanılabilirsin. O yüzden her gördüğünde dost sanma dedi sana kartlar. Ee, çarşamba günü maddi manevi her türlü destekleniyor musun ruhsal anlamda? Katina bize bu dağ kartıyla bunu anlattı. Ruhsal yükselişi anlattı. E, bu kadar alkışlar ben olsam ben de yükselirdim. <laughs> Evet, karanlık duygular Perşembe günü bakınız. Dinlemediyseniz dinleyin. Ee, geçen e, gün yirmi dokuz Nisan beş Mayıs tarihleri gün gün enerji, e, genel enerji diye bir video var. Lütfen orayı dinleyiniz. Sizin de bakın orada bahsetmiştim. Salı günü ve Perşembe günü ger- gergin enerjiler vardı. Gerçekten de size de öyle çıktı. Karanlık duygulara gark olabilirsin. E, hırslarının, tutkularının esiri olabilirsin. Böyle yapma dedi. Zaten bunlara gerek yok. Hiç olumsuz düşünmeye gerek yok. Karanlık duyguya gerek yok. Hırs yapmaya gerek yok. Sen tutkularının peşinden git. Ben sana vereceğim dedi. E, güzellikler, mutluluklar. Özellikle aşk konusunda bir dileğin varsa da aşk geliyor dedi. Zamanında attığın aşk tohumlarının e, çiçekleneceğini e, ve bereketini göreceğini söyledi. E, iş kariyer anlamında mükemmel bir zamanlama senin için. Aşk anlamında. Şöyle bir şey var yalnız. Selçuk Sasa çıktığı için söylüyorum. Onaylanmayan bir ilişki içindeysen e, Ya da istenilmeyen bir gelinsen de e, Cuma gün e, dua et, bu işin hallolacağını söyledi. Yani Cuma günü dua dilek günü aslında, e, enerjiler bu yönde. E, Cuma günü mutlaka aşkınla alakalı, hareket etmeyen aşkınla alakalı dua edersen sistem dedi ki arkandayım dedi. Bolluk, bereket ne istiyorsan aşkı da vereceğim, işi de vereceğim, alkışı da vereceğim sana dedi sevgili balık. Diyor ki evet sen masumsun. Çocuklarla ilgili bir mevzu olabilir bu onaylanma konusunda. Bununla ilgili e, Cuma günü dilek dile dedi yani. Duanı et, kabul olacak dedi kartlar ya. Bu, bu şekilde güzel söyledi yani. Cumartesi bakın. Salı günü e, Kılıç Şövalyesi ve Perşembe günü bakın e, şeytan kartı var. Oldukça gergin. Lütfen e, Salıya ve Perşembeye dikkat et. Cumartesiye dikkat et. Cumartesi günde ilişkiler anlamda gergin enerjiler var. Ne zaman rahatlıyoruz? Pazar günü Hıdrellez ritüellerini yap, dualarını yap, e, dilek panonu yap. E, çünkü altı Mayıs'ta yeni ay geliyor. Yeni ay hepimize bolluk bereket getirsin. Evet, herkese yaptık, sana da yapalım. Aslında güzel çıktı ya. Şu çok güzel bak, tadını çıkart. Ha, sevgili balık. Balık balık balık. Evet. Salıya, perşembeye dikkat dedi. Resmi dairelerle ilgili konun varsa gündemin olabilir bu hafta. Güzel haberler geliyor. Bir mahkemeden haber bekliyorsan gelecek, okuldan haber bekliyorsan gelecek. Ee, resmi daireler neyse tapu matpu da olabilir. Neyse yani belediye, tapu, mahkeme konusunda beklediğin haber tam da senin istediğin gibi geliyormuş. Sevgili balık. Yani ne diyeyim? <laughs> Çok güzel ya. Evet. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olmayı unutmayınız. Ee, özel okumalar için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.